Bak bak bak. Yakın tutuyor, yakın tutuyor ya. Gördün mü? Çakmağımı ülkeme yakın tutuyor ya.
Yok musun lan?
Ne bileyim ya. Gel gel buraya gel. Haydi. Haydi. Koşma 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 yavaş. Yavaş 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 yavaş. Hey. O yanlara sallama. O yanlara sallama. Haydi yetiş bana, bana yetiş, bana yetiş. Gel peşime. Gel lan. Haydi. Koşma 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 yavaş yavaş. Tamam tamam. Buradan buradan buradan. Hadi ben
Yürü yürü yürü. Git git git.
gel haydi.
Git git.
<laughs> Hadi döndü, karar değiştirdi.
Buradan. Buradan.
İç karar değiştirdi. Buradan buradan buradan. Haydi. Bak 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 bak. O kulübeye gidip dönecek kulübeye. Oraya oraya bak oraya. Kulübeye gidip dönecek. Koşma koşma. Ananı satayım. Ne oluyor? Öyle ver. Bak bir kimi durursan. Ne oluyor? Ne oturuyorsun?
Yürü yürü.
Yavaş yavaş yavaş. Gelmiyorum gelmiyorum daha gelmiyorum. Ya ya. Ya. Nereye olsa saldır, nereye olsa saldır. Ha? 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 Hey, hey, hey. Hey.
Aha, of oğlum. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Geç. Geç abi kardeşim, hadi. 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 Kaçmak yok, kaçmak yok.
Hadi. Pis.
Pis herife bak sen. E çöpçünün kafası sen. Bak, koşma, koşma, yavaş git. Yavaş yavaş eve gidiyor, yavaş.
Yürü yürü.
Burada, burada.
Ver elini.
Kucaklayayım mı? Haydi. Haydi, Allah'ına. Haydi. Abi ya, burada. Sesin bozuk oğlum. Osuruyorsun ya ya ya. Hem bozuk osuruyorsun hem de sesin bozuk. Buna. Sigara ben sen sen osuruyorsun lan. He? He? Of of of. Of of. Of of. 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 Of of. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ya gözünde eşeği.